Dar bir vakitte size yine bir karşılaştırma sunuyorum. Hemen söylüyorum, linç yememem için hemen söylüyorum. Bazı kaçık arkadaşlarım var. Ee, böyle işte ilginç detaylarını, otomobilin ilginç detaylarını merak eden e, kişiler oluyor. İşte bu gördüğünüz ekonomi odaklı yapmak isterseniz işte hani L P G e, alma seçeneğiniz var. Baktığınız zaman üç silindirli makine mi dört silindirli makine mi? Kesinlikle dört silindirli makineyi tercih ederim. Elantra'ya geçince kesinlikle biraz daha. Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine böyle tam güneşi kaçıracağımız bir zamanda, dar bir vakitte size yine bir karşılaştırma sunuyorum. Hemen söylüyorum, linç yememem için hemen söylüyorum. Bakın makyajsız bir Corolla'yla bugün Hyundai Elantra'yı karşılaştırıyoruz. Ama otomobili direkt makyajlı kasasıyla birlikte değerlendirmeye alacağım. Yani Elantra karşısında güçsüz değil, zaten makyajda çok ufak değişimler oldu içeride ve dışarıda. O sebepten dolayı şimdiden linçlemeyin. Bak kalbinizi kırarım. Şimdi hemen tasarımla başlayayım. Tasarıma baktığımızda bir kere burada Elantra'nın kesinlikle yeni nesil Corolla'ya göre de düşündüğünüz zaman büyük bir üstünlüğü var. Gerçekten burada Elantra mühendisleri üzerine düşeni yapmış, tasarım ekibi üzerine düşeni yapmış ve bambaşka bir otomobil karşımıza çıktı. Bir önceki kasa Elantra'da da bu işler böyleydi ve şimdi ise bambaşka bir kasaya, yani daha böyle Amerikan tasarımlarını bu otomobile e, uygulamışlar arkadaşlar ve tasarım anlamında ikisini de değerlendirdiğim zaman benim oyum burada kesinlikle Elantra'ya gidiyor ama şunu da altını çizmem lazım. Corolla ne olursa olsun özellikle sorunsuzluk anlamında çok başarılı olduğu için yaklaşık on iki nesildir hayatımızda ve bundan sonraki nesillere de devam etmeyi planlıyor ve gerçekten onun da müşterisi çok fazla, özellikle satış rakamlarıyla çok büyük ilgi görüyor ve tabii ki hani burada da otomobilin tasarımından daha çok kullanım pratikliği ve sorunsuzluğuyla ön plana çıkıyor Corolla tarafı. Boyutlara baktığımızda ise bunlar aynı segmentte olduğu için boyutlara baktığımızda arkadaşlar Elantra'nın özellikle uzunluk ve genişlik anlamında Corolla'ya çok ciddi bir üstünlük kurduğunu görüyoruz ve aks mesafesi konusunda da gerçekten Elantra çok başarılı. Bunu zaten otomobilin arka koltuğuna geçtiğinizde çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ayrıca hani otomobilin bagaj hacmi de iddialı bir rakam ve hani baktığınız zaman otomobillerimizin bagajını çok iç mekan gibi kullanmayız ama bagaj özellikle Türkiye pazarında çok önemli. O sebepten dolayı da burada Elantra'nın üstünlüğünü görebiliyoruz. Fark var demişken öyle çok büyük bir fark yok. Arada sadece üç litre fark var. İsterseniz gelin onu arkada detaylı bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Şimdi arka tasarımda da baktığınız zaman Corolla'nın çok ciddi bir hani görsel olarak bayağı başarılı olduğunu görüyoruz. Krom detaylarla birlikte çok ciddi bir basit ama güzel, göze hoş görünen bir tasarım sunuluyor. Hatta ve hatta burada bir de tuş konumlandırmış ve bagaj bu şekilde açılıyor. Yükleme ağzı geniş ama üst taraf dar. E, Elantra'nın arka tasarımını anlatırken çok net değineceğim. Burada dört yüz yetmiş bir litrelik bir bagaj hacmi var. Orada dört yüz yetmiş dört litrelik bir bagaj hacmi var. Bagaj hacmi olarak neredeyse eşitler ama günün sonunda hani arada bir fark var mı? Evet, kesinlikle var. Yükleme eşiği biraz aşağıda kalmış. Özellikle yeni neslinde Corolla arkada ve önde tasarım anlamında çok iddialı bir konuma geldi. Yani bu gördüğünüz tasarım az da olsa ufak değişimlerle çok ciddi yol kat edildi. O sebepten dolayı da hani arada kalabilirsiniz ama bence bir Elantra'nın arkasında görmenizi tavsiye ederim. Bakın Elantra'nın tasarımına baktığımızda şöyle birleşik, bütünleşik bir stop grubu yer alıyor. Gerçekten ciddi manada otomobili ön plana çıkarıyor. Yine Elantra logosunu burada görüyoruz. Burada ufak bir tuşla burayı açabiliyorsunuz. dört yüz yetmiş dört litrelik bir bagaj hacmi var. Yükleme ağzı geniş ama Corolla'ya göre yükleme eşiği daha aşağıda kalmış durumda. Bu ne sağlıyor derseniz yüklerken zorluk sağlıyor ama burada aşağıda daha fazla alan konumlanabildiği için işte o aradaki üç litrelik fark oradan ileri gelmiş oluyor. Ama yani daha önce de konuştuk. Keşke burada cam tavanla birlikte açılabilseydi. O zaman bambaşka bir e, hacim konuşuyor olduk arkadaşlar. Otomobilin bence en vurucu tasarımı Corolla'ya göre bu arkada gördün, görmüş olduğunuz tampon grubu. Tampon grubu adeta böyle D T M otomobillerini andıran çeşitli hatlar ve yukarıya doğru kaldırılmış. Yani resmen böyle sportif bir otomobili adeta size simgeliyor. E, burada kamera buraya konumlandırılmış hemen. Hyundai logosunun hemen üstüne konumlandırılmış. Bu konumlandırma bence iyi değil. Neden derseniz çok çabuk kirleniyor burası ve hani kamera çözünürlük açısından çok başarılı ama kirlendiği zaman pek bir anlamı kalmıyor arkadaşlar. Şimdi otomobilleri mutlaka karşılaştırma yapmadan önce birçok noktada kontrolünü sağlıyoruz. Otomobilleri eşit tutmaya çalışıyoruz. Özellikle işte lastik basınçları olsun, fiziksel kondisyonları olsun ve teknik kondisyonları olsun birbirine yakın otomobiller alıyoruz. Zaten markalar bu konuda çok ciddi manada emek sarf ediyorlar. Ve tabii ki bizim en büyük olaylarımızdan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Araçların e, en ince ayrıntısına kadar bakılması gerekiyor. Burada Carly adında bir arıza tespit cihazımız var. Hani sadece arıza tespit cihazı olarak bakmayın. Otomobilinizin bütün detaylarına ulaşabilme şansınız var. İşte tüketim detaylarından tutun da çok böyle e, bazı kaçık arkadaşlarım var. E, böyle işte ilginç detaylarını, otomobilin ilginç detaylarını merak eden e, kişiler oluyor. İşte bu gördüğünüz aparatla birlikte bunların tüm detaylarını inceleyebiliyorsunuz. Şimdi gelin isterseniz Carly daha çok ne işe yarıyor? Küçük bir teaser videom var. Hani nasıl kullanılıyor, nasıl organize oluyor, araca nasıl takılıyor, bunlarla ilgili bir video paylaşayım. Onu tekrar hep birlikte inceleyelim arkadaşlar.
Evet, aracın içine geçtik. Carly'yi kullanmak için hemen ilk adımı atıyoruz. Gördüğünüz gibi Carly'nin kutusu bu şekilde. Şöyle arkasında da özellikler ve adresleri yazıyor. Bu üreticinin adresleri genelde. Şöyle kapağını açıyorsunuz. Bence şu yönlendirme sizin için çok basit. Hani nasıl kuruluyor, nasıl oluyor, nasıl hemen organize oluyor gibi e, detaylar var. Bir de tabii The Good Drive da burada yazılmış olması bence çok güzel bir mesaj oluyor. Hemen şöyle içinden çıkıyor zaten küçücük bir cihaz. Bütün araçlara uyumlu bir cihaz. Hemen şu kutuyu yerine bırakıyorum. Esas bizim cihazımızı görelim. Şöyle üstünde iki tane ışık görünüyor. Carly'nin logosu ve şu arkada ufak tefek ayrıntılar var. Bunu otomobilde O D B girişine takıyorsunuz. Bu kullandığımız aracın O D B girişi hemen alt tarafta. Klima kumandalarının hemen altında. Bunu oraya yerleştiriyoruz. Işıkların ikisi de ani bir yandı söndü. Şu an kırmızı ışık yanıyor. Yanında da mavi ışık yanıp sönüyor. Bu aşamadan sonra otomobilini kontrol etmek için telefonunuzdaki uygulamaya odaklanmanız gerekiyor. Şimdi ben bir yandan anlatırken ekranın sağ tarafında da ya da size, size göre sol tarafında ya da sağ tarafında bu uygulamanın nasıl kullanılacağıyla ilgili e, ekran görüntülerini görebiliyorsunuz. Ben de hemen açtığınızda şurada Carly solda görüyorsunuz zaten. Ben daha önce uygulamayı indirmiştim. İsterseniz hem Apple Market'ten hem de Android Market'ten bunu kolayca indirebilirsiniz arkadaşlar. Açtığınızda ben daha önce giriş yaptığım için e, hazır ekran geliyor. Şimdi burada hemen şurada sizinle birlikte sıfırdan yapayım. Şimdi aracı önce seçiyoruz. Ondan sonra buradan modelini buluyorsunuz. Yılını buluyorsunuz. Yılını bulduktan sonra kasa tipini seçiyorsunuz. Hangi yakıt tipinde olduğunu seçiyorsunuz. Önünüze geliyor. Burada öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu O D B noktasından bağlandığı için abi çok basit bir O D B cihazı gibi görüyor olabilirsiniz. Ama değil arkadaşlar. Bu bildiğiniz üreticinin kullandığı ya da ne bileyim herhangi bir herhangi bir yetkili serviste kullanılan cihazlar gibi otomobilinizin her noktasına müdahil olabiliyorsunuz. Şimdi Connect diyorum. Connect dediğimde bana cihazı nasıl kullanacağımla alakalı bir bilgi veriyor. Burada Connect işaretliyorum. Şimdi bir önce arama yapıyor. Hemen bulduktan sonra diagnostik kısmına basıyoruz. Diagnostik kısmında hemen hani hataları görmek istiyor musunuz diye soru soruyor. E, Carly E C U üzerindeki bütün e, dataları, bütün noktaları sorgulayacak. Check yapıyoruz. Check işlemi burada başlıyor. Bütün dataları taradığı için burada kısa süre bekliyoruz. Ve sistem yüzde yüze ulaştı. Burada altı tane hata bulduğunu söylüyor. Göster diyoruz.
Göster dedikten sonra Engine Control modülünde bir tane, A B S E S P kodunda bir tane, B M C Body Control modülünde iki tane, yukarıda da birkaç tane daha buluyor. Bunları direkt mesela Engine Control modülünde bulduğun hemen giriyorum. Burada U sıfır dört yüz beş numaralı hatayı vermiş. Bunu direkt böyle sorgulatabilirsiniz ya da direkt buradaki seçenek olan Smart Mechanic kısmına girip burada hani bu arızanın neden kaynaklı olabileceği ile ilgili bilgileri buradan alabilirsiniz. Yani isterseniz aratabilir, isterseniz buraya hızlıca girip buradaki buradan hatanın direkt, e, ne olduğunu görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir detay. Yani modül üzerinden direkt hatanın, e, detaylarına ulaşabilmek bence çok güzel. İşte E S P hatası vermiş mesela. Burada hemen direkt yine C sıfır dört yüz altmış nolu hatayı alıyoruz. Burada Smart Mekanik kısmına tekrar tıkladığımızda bunun neden kaynaklı olduğunu, hangi sensörlerin arızalı ya da hangi noktalarda arıza olduğunu buradan direkt otomatik olarak bize gösteriyor bu cihaz. Böylelikle otomobilinizin bütün ayrıntılarına, e, müdahil olabiliyorsun. Bunları isterseniz sistem üzerinden de silebiliyorsunuz. Yani, e, bu hataları bulduktan sonra ve tabii ki hani bence, bence burada en kritik olan konulardan bir tanesi de hani dedim ya size yetkili servis, yetkili servisin kullandığı cihaz gibi, e, detaylı bilgiler veriyor. Mesela burada otomobilinizin kilometre kontrolünü yapıyorsunuz. Burada üç noktadan cihaz veri alabiliyor. İşte hem ekrandan hem motor beyninden hem de, e, ilgili beyinlerden veri çekip bu verilerin karşılaştırmasını yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir detay. Bir de batarya kontrolü var. Yani otomobilinizdeki akünün durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Bu yirmi dört saatlik bir periyotta yapılıyor. Onu da buradan kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz tabii ki Live Data kısmına girdiğinizde Continue diyoruz. Devam ediyoruz. Burada otomobilin birçok parametresine müdahil olabildiğiniz durumlar var. Mesela örnek veriyorum. Mesela burada motorun devir aralığını görebiliyorsunuz. İşte soğutma suyunun sıcaklığını şu an seksen yedi derece gösteriyor. Burada birçok farklı detayı görebiliyorsunuz. Böyle çok meraklıysanız bu tarz şeylere ve takip etmeyi seviyorsanız buradan bunları da takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ayrı bir güzellik bu cihaz için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, e, kullanması oldukça basit ve oldukça kolay. Hatta ve hatta hani sitesine gittiğinizde size de güzel bir kıyam olsun. A G on beş koduyla birlikte aşağıda yazacağım. A G on beş koduyla birlikte indiriminizi alıp bu cihazı, e, satın alabilirsiniz. E, ve böylelikle hani otomobilinizde daha yetkin hale gelmeniz, hani adeta bir teknik servis müdahalesi yapabileceğiniz kıvama geldiğiniz bir cihaza sahip olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi cihaz bu şekildeydi. Gelin şimdi karşılaştırmaya devam edelim ve iki otomobilin Tüm detaylarına yakından bakalım arkadaşlar. Şimdi içeriye geçtim. Burada diz mesafem fena değil. Baş mesafem de fena değil. Ee, ama arada dedim ya aks, aks mesafesi farkları var. Orada tabii ki biraz daha iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Havalandırma ızgaralarımız var. Makyajla birlikte çok bir şey değişmedi. Arka tarafta da çok bir şey anlatmama gerek yok. Fena değil. Yani burada bir klostrofobi hakim değil. Onun dışında şurada bir tane kolçağımız var. İki tane bardaklığımız var. Corolla'larda böyle niye aşağı kadar gidiyor onu da anlamış değilim ama şöyle sanki biraz daha yukarıda dursaydı şöyle elim koyduğumda biraz daha rahat edebilirdim. Ama genel anlamda otomobil gerçekten güzel. Burada siyah bir döşeme kullanılmış. Tavan açık renkte. Farklı bir renk döşeme kullanırsanız daha ferah bir atmosfer hakim oluyor. Yani ama siyahta tabii ki büyük bir avantajı var. Nedir derseniz işte kirlenmelere karşı oluyor. Şimdi bir de ön tarafına bakalım. İçeri geçtik. Hemen yine eleştireceksiniz biliyorum. Abi bu yeni kasa değil ya diyeceksiniz. Kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Değil ama yeni kasada değişen detaylar çok irili ufaklı. Özellikle şu orta konsoldaki ekran zaten Toyota Corolla Cross kullanan arkadaşlar çok iyi bilecektir. Ya da C H R kullanan arkadaşlar bu gördüğünüz ekran değişiyor arkadaşlar. Ve ufak değişimler oluyor. Onun dışında çok büyük bir değişim yok. Hani malzeme kalitesi konusunda yumuşak malzemeler var. Kapı içleri sert. Buralarda yumuşak malzemeler var. Aşağıya doğru indiğimizde biraz daha malzemelerin sertleştiğini görürüz ama kalite anlamında baktığınızda gerçekten direksiyondaki mesela gördüğünüz deri direksiyon gayet güzel. Ve şöyle söyleyeyim size, organize ettiğimiz test aracı iptal olunca o sebepten dolayı farklı bir Corolla ile yan yana geldik. Bu Corolla neredeyse elli bin kilometre yol yapmış. Yani gördüğünüz gibi herhangi bir malzemenin kendini salması veya bırakması gibi bir söz konu değil. Ama örnek veriyorum işte bu vites topuzunun üzeri biraz aşınmış ama tabii o da kullandığımız işte yüzük sebebiyle aşınmalar var. Ama onun dışındaki bütün detaylarda hani herhangi bir böyle kendine malzemeyi bırakması ve benzeri detaylar yok. Ha şunu söyleyeyim, burada sadece iki tane bardaklık sunulmuş ve vitesin önünde de bir tane kablosuz şarj alanı var. Kapı içlerine baktığınızda da yeteri kadar alan sunduğunu söylemem lazım. Hem dışarıda da belirtmiştim aslında ama içeride de hani dedim ya bu otomobil çok pratik ve hani resmen otur kemerini bağla ve devam et yoluna olduğu için bu otomobilin satış rakamlarında da anlaşılıyor çok net. Yani son üç yılda ciddi manada özellikle Avrupa'da çok ciddi başarısı olan bir model. Zaten hibrit seçeneğinin de bu, bu konuda e, artısı çok fazla. Özellikle zaten Türkiye pazarında da çok seviliyor. Özellikle bir sekiz olmasına rağmen hibrit makineyle böyle beş litrelerde falan yaktığınız için o, o sebepten dolayı otomobil çok ciddi manada hem seviliyor hem de satış rakamı yakalıyor. Böylelikle hani bir volüm yakalamış oluyor. Hadi gelin şimdi Elantra'ya geçelim.
Şimdi Elantra'nın içine geçtik. Bir kere dedim ya, döşemeler çok farklı, bariz farklı hissettiriyor. Burada beyaz döşemeler kullanılmış. E, beyaz tavanla birlikte ciddi manada büyük bir ferahlık var burada. E, ama onda da şunu söylemem lazım. Mesela burada da e, neredeyse gözünüzün önünü perdeleyen bir e, cam yapısı var. Onu da belirtmem gerekiyor. Şimdi bakın, aks mesafesi konusunda demiştim ya otomobil farkları olacaktır diye. Bakın burada daha geniş bir bacak mesafesi var ama rahatsız edici olan ne biliyor musunuz? Tabanın biraz yukarıda olması. Yani şu boşluğun biraz fazla olması. Bu neyi sağlar? Evet, burada iyi bir diz mesafesi sağlıyor size ama e, baktığınız zaman e, uzun seyahatlerde özellikle otomobil yani bu konuda bacaklarınızı fazlasıyla yoracaktır. Burada bir tane kolçak var. Kolçak bakın biraz daha yukarıda duruyor. Corolla'ya göre düşündüğünüz zaman gerçekten iyi bir yapıda. Deri koltuklar kullanılmış ama delikli deri koltuklar var burada. O sebepten dolayı da otomobil hani burada oturduğunuz zaman çok fazla böyle sizi terletmeyecektir. O konuda avantajını ön plana çıkarıyor. Döşemeler gördüğünüz gibi böyle daha hani kumaş da olsa ciddi manada kendini gösteriyor. Öteki tarafta kumaş koltuklar var. Üzerinde görsel oyunlar yapılmış ama yine günün sonunda baktığınızda burada Elantra'nın büyük bir üstünlüğünün olduğunu görmem lazım. Burada da havalandırma ızgaraları var. Type-C detaylar var. İç mekanda da güzel detaylar kullanılmış ve yani baktığınız zaman kaliteli hissettiriyor ama tabii sert malzemeler her iki otomobilin arka tarafında da var arkadaşlar. Şimdi esas farkı olan ön tarafa geçelim. Ön tarafta ciddi bir farkı var. Onları gelin isterseniz ön tarafta anlatayım. Şimdi hemen ön tarafa geçtik değil mi? Burada bir kere şunu söylemem lazım. Şu gördüğünüz ön kokpit var ya, aşağıya konumlandırılmış ve daha geniş bir hissiyat yakalanmış. Ve burada gördüğünüz gibi birleşik bir ekran yapısı var ama iki ekran bu aslında. E, tamamen dijital göstergeler kullanılmış. Orta konsolda sunulan multimedya ekranı da e, dijital olarak tasarlanmış. Ve hani iki otomobilde de ekranları değerlendirdiğimde e, otomobillerin ekranları güzel ama sadece biraz hız konusunda günceli yakalamaları gerekiyor. Hani bazen geçişlerde, menü geçişlerinde biraz e, yavaşlık söz konusu. Burada eleştireceğim noktalardan bir tanesi Hyundai niyeyse şu mavi kullanımdan hiç vazgeçmedi. Özellikle bu hani Corolla'da da aynı şey. Hani pratik, evet kolay, evet masrafsız ama günün sonunda şurada artık daha dijital, daha böyle göze hitap eden bir ekranı kullanılması havalandırma konusunda e, isterdik, beklerdik. Kısa yollar var burada. Onlarla birlikte ulaşım, hani istediğiniz detaya mesela medyaya, radyoya, navigasyona kolay ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ama onun dışında genel anlamda baktığınızda iki otomobil de eşit gösteriyor. Hatta şöyle söyleyeyim, Corolla'nın üst tarafta kullanılan malzeme kalitesi, yumuşaklığı Elantra'ya göre çok daha üstün yönde. Ama şurada kullanılan detaylarla birlikte Elantra biraz daha şıkmış gibi görünüyor.
Günün sonunda burada dört kollu bir direksiyon sistemi var ve bu otomobil on yedi binde. Baktığınız zaman deri detaylar ve herhangi bir e, konuda çok bir problem yaşanmamış e, ve kendini salma gibi bir durum söz konusu dahi değil ama otomobilin hani yapısına baktığınızda, buradaki yapısına baktığınızda daha ferah bir alan sunuyor. Onun için biraz daha e, ön plandaymış gibi görünüyor. Şimdi bir kere şunu söylemem lazım. Eşya gözü konusunda Elantra'nın içi Corolla'ya göre çok daha iyi pozisyonda. Yani eşya gözlerine bakıyorum şimdi kapı içlerine iki tane yarım pet şişe koyabilirken diğer tarafta bir yarım pet şişe belki bir tanesini de sıkıştırarak koyma e, durumunuz olur. Ortada kullanılan bardaklıkların çapları çok daha geniş. Yani burada nereden baksanız bir litrelik bir pet şişeyi neredeyse koyabilirsiniz. Yani bu kolçakta sunulan alanlar çok başarılı değil. İlk modelde de bu şekilde. Ama burada böyle uçak levyelerini andıran, yani uçak kokpitlerindeki böyle levyeleri andıran bir vites yapısı kullanılmış. Hemen şurada göstereyim. Vites yapısı gerçekten iyi hissettiriyor ve daha lüks bir hissiyat sunuyor. Zaten auto hold sistemini ve sürüş modlarını kontrol edebileceğiniz tuşlar da burada konumlandırılmış. Zaten Corolla'da da hemen vitesin önünde bir küçük şartel var. İleriye geri sürüş modları kullanabiliyorsunuz. Hani çok etkisi var mı? Ekonomi anlamında evet etkisi var ama sonuç olarak Elantra atmosferik bir makine. Corolla'da hibrit bir makine var. Zaten o diğer kullanılan yani Multi S-Drive ile birlikte bir beş makine hani çok büyük performans vaat etmiyor. Burada şunu söylemem lazım. Özellikle kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bakın buradaki gördüğünüz bu koltuklar, yan destekler oldukça iyi. Corolla'ya göre düşündüğünüz zaman da gerçek manada iddialı görünüyor. İşte delik, delikli deri dediğimiz hani terletmeyen koltuklar burada çok ön planda. Zaten kumaş detay kullanılıyor. Onda da deri koltuk seçeneği var. Onda da aynı şekilde hani e, terletme opsiyonu yok. Ama günün sonunda hani burada kullanılan koltuğun yapısı, tasarımı bence daha etkileyici görünüyor. İki otomobilin iç karşılaştırması bu yöndeydi. Hani bununla ilgili başka sorunuz varsa mutlaka alt tarafa yazın. Ben şimdi direkt sürüşe geçeyim. Ve önce Corolla'dan bahsedeyim. Daha sonrasında da Elantra ile yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bir de tabii ki bu e, karşılaştırmayı yaparken çektiğimiz bu alın terinin karşılığı olarak bir aboneyi de bize çok görmezseniz sevinirim. Sevgiler. Hemen otomobilin motorundan başlıyorum. İkisi de eşit olsun diye hibrit makineyi kenara bırakıyorum. yüz yirmi beş beygir güç ve yüz elli üç Newton metre tork değerine sahip bir nokta beş litrelik ve Multi S-Drive ile birlikte satın alabileceğiniz bir makineyle geliyor. Corolla'yı alabiliyorsunuz. İsterseniz tabii hibrit, isterseniz bir sekiz makine var. bir sekiz makineyi e, tercih eder misiniz? Ekonomi odaklı düşünüyorsanız tercih edersiniz tabii ki. Bu üç silindirli makine yüz yirmi beş beygir güç ve yüz elli üç Newton metre tork değeri üretiyor demiştim. sıfır yüz on bir buçuk saniye ve şanzımanı da Multidrive S diye geçiyor. Tüketim altı nokta üç litre, emisyon ise yüz kırk üç gram bölü kilometre.
Baktığınız zaman çok başarılı görünüyor ve hani değerleri de neredeyse yakın. Hyundai'de bir nokta altı litrelik bir makine kullanılıyor. yüz yirmi üç beygir güç ve yüz elli dört Newton metre tork değeri var. sıfır yüzü on nokta yedi saniye, sadece bir miktar hızlı. Yani yaklaşık olarak on nokta yedi, on bir olsa beş, yedi, sıfır nokta yedi saniye daha hızlı. Ama hibrit alırsanız tabii ki işler biraz daha değişiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani o üç silindirli makineyi de kullandım. Hacim belli bir noktadan sonra özellikle üst hızlarda ve devir çevirmeye başladığınız zaman büyük etkisini gösteriyor size kesinlikle. Ama tabii ki hani ana amacınız bunlarla sonuç olarak rally yapmak değil. Bunun bir altını çizmem lazım. O sebepten dolayı da baktığınızda ikisi de birbirine yakın. Hani üç silindirli makine tercih ederseniz tabii ki bu da sizin kendi tercihiniz ama günün sonunda şöyle bir durum var. Ekonomi odaklı yapmak isterseniz işte hani L P G e, alma seçeneğiniz var. Baktığınız zaman üç silindirli makine mi dört silindirli makine mi? Kesinlikle dört silindirli makineyi tercih ederim. E, ki hani Elantra'ya uygulanan L P G kiti kesinlikle daha uygun fiyatlı kalıyor arkadaşlar. Bir de tabii ki buradan Candan Mühendis'e selam olsun. Kesinlikle performanslı ve problemsiz bir L P G sistemine sahip olmak istiyorsanız kesinlikle burada Candan Mühendisliği Yılmaz Candan'a selamımızı ileterek uğrayabilirsiniz. Orada e, farklı kit seçenekleri de size sunuluyor. Bir de ama ben işte arabama L P G taktırmam, e, garantisini de bozmak istemiyorum. Buna rağmen e, ekonomi yapmak istiyorum derseniz tabii ki V G T, yani Ulaştırma buradan selam olsun. V G T'yi otomobilinize entegre edebilirsiniz. Onun da detaylarını aşağıya bırakıyorum. Zaten kanalda ilgili araçların, yani hem Candan Mühendisliği'nin hem Ulaş'ın, V G T'nin e, testleri mevcut. Mutlaka oralara girip de detaylı olarak bakabilirsiniz. Hemen yalıtım konusuna bakalım. Kesinlikle burada Corolla'nın yol sesini Elantra'ya göre biraz daha fazla aldığını söylemem lazım. Bu da aslında çok basit bir yöntemle giderilebilir. Özellikle böyle aldığınızda ufak bir e, çamurluk içlerine yaparsanız bir yalıtım, onu da çok rahat bir şekilde organize edebilirsiniz. üç silindirli makinenin sesi fena değil. Yani çok fazla ön plana çıkmıyor. Hatta bir nokta altı litrelik Elantra'nın atmosferik makinesi çok daha sesli çalışıyor. Bunları düşündüğünüzde hani iki tarafında avantajı var. Birinde motor sesi daha, daha fazla, birinde işte yalıtım daha iyi gibi böyle farklı seçenekler var. Özellikle Corolla'da kullanılan arka süspansiyon sistemi bağımsız çift salıncaklı olduğu için özellikle böyle hani hızlı girdiğiniz virajlarda ve performanslı sürüşlerinizde size daha fazla destek oluyor. Ve tabii ki Elantra'da kullanılan torsiyon çubuklu maalesef o kadar verimli değil. Özellikle yol tutuş konusunda. Ama tabii ki hani hissiyat konusunda, direksiyon hissiyatı konusunda iki otomobili karşılaştırdığınızda ikisi de eşit, yani yüksek hızlarda hissiyatını kaybeden bir direksiyon yapısıyla karşı karşıya kalıyorsunuz arkadaşlar. Ama sonuç olarak bunlar şehir içerisinde ailenizle seyahat edebileceğiniz geniş hacime sahip otomobiller oluyor. O sebepten dolayı böyle çok performansı dinamik bir şeyler beklemek anlamsız olur. Bununla ilgili yok mu seçenekler? Tabii ki çok fazla. Onları tercih edebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz Elantra'ya geçelim. Elantra'da artık hani hem ikinci el pazarından hem fiyatlardan biraz bahsedelim. Buna göre karşılaştırmayı artık sonlandıralım. Gelin hep birlikte şimdi Elantra'ya geçelim. Elantra'ya geçince kesinlikle biraz daha lüks bir otomobille, böyle daha konforlu bir otomobille karşılaştığınızı çok net görüyorsunuz. Süspansiyonlar biraz daha yumuşak tasarlanmış Corolla'ya göre. Yalıtım da iyi olunca işler bayağı değişiyor. Dediğim gibi burada motor sesi biraz fazla. O sebepten dolayı da hani ikisinde de diyorum ya kendilerine göre artıları var ama Corolla'yı alıp böyle yalıtım yapsan bence o da bayağı iddialı olur. Hatta zaten Corolla alacaksam direkt hibrit alırım. Bayağı sessiz sakin bir ortam karşıma çıkar. Dediğim gibi hani otomobilde yol tutuş konusunda Elantra hani Corolla'nın bir tık gerisinde kalıyor. O da arkadaki süspansiyon sisteminin e, vermiş olduğu artıyla birlikte Corolla daha ön plana çıkıyor. Bu sayede böyle keskin virajlarda özellikle ciddi bir e, dinamizm yakalayabiliyorsunuz. E, Elantra'nın burada hani e, çok fazla çok fazla kaybı yok ama yine de arada farklar oluyor arkadaşlar. Şimdi ikinci el tarafına, şimdi fiyat konusuna gelelim. Hemen söyleyeyim. Ee, burada ilginç bir şekilde fark var. Ee, en üst donanımda Corolla aldığınızda bin yedi yüz yirmi yedi bin lira, bir milyon yedi yüz yirmi yedi bin lira ödüyorsunuz. Elantra alırsanız bir milyon yedi yüz otuz bin lira ödüyorsunuz. Hibrit ise bir nokta yedi milyondan, yani Corolla'nın hibriti bir nokta yedi milyondan başlıyor. Ee, tabii ki burada hani benzinle, tabii ki burada benzinli almak ilk satın alma maliyeti anlamında çok daha başarılı ve Corolla gerçekten hani arada ciddi bir fark yaratıyor. Hani çok küçük görünse de ciddi bir fark bence o aradaki fiyat rakam. Ee, böylelikle hani ön plana çıkma, yani daha çok satılmasının ve ön plana çıkmasının nedeni aslında çok net belli oluyor fiyat konusu. Peki ikinci ele bakarsak işler nasıl değişiyor? Yine Corolla'da ciddi manada e, avantaj görüyoruz. Çünkü ikinci elde el değiştirme ve satış anlamında çok ciddi müşterisine para kaybetmeden hatta üzerine koyarak satış yapıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi yani Türkiye pazarında ne para kaybettiriyor ki, hangi otomobil para kaybettiriyor ki? Herkes zaten olduğundan daha fazlaya satıyor, daha karlıya satıyor diyebilirsiniz. Ama günün sonunda Otomobillerin ikisini de değerlendirdiğimizde ikinci el pazarının Corolla tarafında daha iyi olduğunu görmek lazım. Hani alayım böyle kullanayım on sene derseniz eğer burada Elantra'nın üstünlüğünü görüyoruz. Niye? Hem V G T takabiliyorsunuz hem de L P G sistemini entegre edebiliyorsunuz. Daha uygun fiyatlı olabiliyor ve böylelikle daha başarılı bir araç size sunuluyor. Ha, diyeceksiniz ki ya L P G takınca zaten hani şeyden çıkıyor. V G T ile yolunuza devam edebilirsiniz. Yüksek hacmin avantajını kullanabilirsiniz. Tüketim konusunda çünkü gerçekten avantajlı Elantra Corolla'nın benzinli versiyonuna göre. Hani hibrit almadığınızda. Gelelim hani iki otomobilde de güvenlik donanımları çok ciddi manada. Özellikle şerit takip asistanı, şeritte tutma asistanı, e, adaptif cruise gibi değişik seçenekler var. Bu e, iki otomobilin de elini ciddi manada e, kuvvetlendiriyor. İşte çapraz trafik asistanı gibi avantajlar var. Burada hani güvenlik konusunda iki otomobilin de birbirine üstünlüğü yok. E, ikisi de ciddi manada güvenlik donanımı açısından gerçekten başarılı iki model arkadaşlar. Anlatmadığım detay kaldı mı bilmiyorum ama bu iki otomobille alakalı aklınıza takılan detaylar varsa mutlaka alt tarafa e, sorularınızı bırakın. Oradan size zaten anında cevap veriyorum. Bir başka testte, bir başka iki otomobilin tadına bakarken, karşılaştırırken görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.